Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Günlerden bir gün Kalmur köyünde bir kadın varmış. Ve bu kadının bir oğlu varmış. Neşeli ve iyi kalpli bir gençmiş. Öyle bir zurna çalarmış ki etrafındaki herkes dans etmeye başlarmış. Hatta koyunlar bile. Bu ülkeyi kötü bir han yönetirmiş. Köyde her ay insanlar kayboluyormuş. Hanın adamları insanları zorla alıp götürüyorlarmış. Bu insanları bir daha ne gören ne de duyan olmuş. Ne yazık ki sıra genç adama gelmiş. Kadın acı içinde ağlamış. Ama elden ne gelir? İçinde üç ekmekle beraber oğluna azığını vermiş. Genç adam ise hana doğru yola koyulmuş. Ne o? Korktun mu yoksa? Korkma. Başımı tıraş edeceksin. Han şapkasını çıkarmış. Bir de ne görsün? Koca bir boynuz. Tıraş hanın hoşuna gitmiş. İşin için ödül. Köşedeki sandığı görüyor musun? Oradan taşıyabileceğin kadar altın al.
Genç adam burada kendisinden önce ne kadar fazla insan öldürüldüğünü görmüş. Bu yüzden yeryüzünde hiç kimse zalim hanın sırrını bilmiyormuş. Genç adam ilk ekmeğini dev yılana ikram etmiş. Ekmek yılanın çok hoşuna gitmiş. Ve yılan genç adamın mağaradan çıkabilmesi için ona yardım etmiş. Kendini bir anda ormanın derinliklerinde bulmuş genç adam. Birdenbire bir kurt uluması duymaya başlamış. Kurdun karnı gurulduyormuş. Görünüşe göre kurdun karnı acıkmış. Ve genç adam ikinci ekmeğini kurda vermiş. Kurt böyle bir tada alışkın değilmiş ama hepsini afiyetle yemiş. Hatta çok hoşuna gitmiş. Kurt genç adamın ormandan çıkmasına yardım etmiş.
Küçük bir kulübede kötü ve aç bir cadı yaşıyormuş.
O ne kadar güzel. Bugün akşam yemeğim hazır.
Teyze, teyze, şu zurnayı ver, son kez çalmama izin ver. Son kez müsaade etti zurna çalmasına. Neden izin vermesin ki?
Au, asırlardır böyle dans etmemiştim. Şimdi yemek yeme vakti.
Genç adam annesinin pişirdiği son ekmeği cadıya vermiş ve ona Boynuzlu Han'dan bahsetmiş. Cadı genç adama yardım etmeye karar vermiş.
Benim paltomu al. O eski ama büyülü. Onu giydiğin zaman seni aniden gençleştirir. Bu şekilde değil. Eğer ters tarafını giyersen yaşlanırsın. Evet, şimdi oldu.
Eğer ters tarafını giyersen yaşlanırsın. Muhafızlar içeri girmesine müsaade etmemişler.
Sen de kimsin?
Ben berberim.
Ha, berbermiş.
Çok iyi iş çıkardın. Seni ödüllendireceğim. Köşede sandık duruyor.
İhtiyar sandığa doğru eğilmiş ve
Oo, ne kadar da çok altın var.
Han afallamış.
Ne? Hani nerede var?
Genç adam evine, sevgili annesine geri dönmüş. Birlikte uzun ve mutlu bir ömür yaşamışlar. Zalim hanı ise bir daha ne gören ne de duyan olmuş.